Herkese merhaba, Spagetti Yarn kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere penye iple hazırladığımız örgü pufumuzu tarif edeceğiz. Örgümüz için Spagetti Yarn'ın penye ipinden kullanacağız. Örgümüz için on milim şiş kullanacağız. Başlangıçta ilmeklerimizi atmak için birazcık ip bırakmamız gerekiyor. Yeteri kadar ip bıraktıktan sonra burada şu şekilde ilk ilmeği oluşturuyoruz. İlk ilmeği şişimize taktıktan sonra bakın bu şekilde tutarak ilmeklerimizi şişimize atmaya başlıyoruz. Toplamda burada büyük parçamız için bakın buradaki pufumuz için toplamda kırk beş tane ilmek oluşturduk. Şimdi burada sizlere küçük bir örnekle tarif edeceğimiz için şimdi toplamda otuz dört tane ilmeğimi oluşturarak başlangıcımızı yapıyoruz. Burada örneğimizi tarif etmek için toplamda otuz dört tane ilmeğimizi oluşturduk. Bakın büyük parçamızda ise kırk beş ilmekle başlangıcımızı yapmıştık. Şimdi bu noktada bakın ilmeklerimizi oluşturduk. Şişimizi sol elimizi alarak hemen örmeye başlıyoruz. Hemen diğer şişimizi aldık. Bakın bu şekilde batıyoruz ilk ilmeğimize. Şişimize geçirerek buradan ilmeği çıkardıktan sonra soldaki ilmekten bakın şişte duran ilmeği boşa alıyoruz. Buradaki ilmeği ördüğümüz için. Tekrar batıyoruz aynı şekilde. Buradan ipimizi geçirerek ilmeğin içerisinden ilmek çıkardıktan sonra örmüş olduğumuz ilmeği bırakıyoruz. Batıyoruz. Buradan bakın sağdaki şişim, şişimizi ipimizi doladıktan sonra buradan ilmeğimizi çıkardıktan sonra örmüş olduğumuz ilmeği bırakıyoruz. Şimdi bu şekilde önden örerek on bir tane bu şekilde ilmeğimizi örüyoruz. Bakın önden bu şekilde on bir tane ilmeğimizi örerek tamamlıyoruz. on bir tane ilmeği önden ördükten sonra şimdi bu ipi arka tarafa geçiriyoruz. Bakın yine ilmeği bu kez bu taraftan batarak arkadan ipimizi alarak buradan çıkartıyoruz. Yani bir ters bir düz yapmış oluyoruz aslında. Bakın buradan bu kez düzümüzü ördük. Şimdi önden örüyoruz. Bir önden bir arkadan örerek pirinç örneğimizi kuruyoruz. Hemen ilmeği oluşturduktan sonra bir sonraki sırada ilk sırada başlıyoruz örneğimizi kurmaya. Şimdi burada bir önden bir arkadan bakın on bir tane önden alarak ördük. Sonra bir önden bir arkadan bir önden bir arkadan alarak burada son on bir tane ilmek kalana kadar örmeye devam ediyoruz.
Bakın burada son on bir tane ilmek kalana kadar ördük. Kenar için on bir, on bir, orta kısımda da, e, burada modelimizi kurmuş olduk. Bakın örneğimize baktığımız zaman haroşadan oluşuyor. Orta kısım pirinç, tekrar bu kısımda haroşa devam ediyor. E, burada sizler pufunuzun büyüklüğünü sayılarınızı değiştirerek ayarlayabilirsiniz. Burada şimdi eksiltmelerimizi sizlere detaylı olarak göstereceğiz. Şimdi on bir tane ilmeğimiz kaldıktan sonra bu on bir tane ilmeği tamamen önden örerek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Bakın bu şekilde önden örerek sıramızı tamamlıyoruz. Burada sıramızın sonuna geldik. Son ilmeğimizi de yine önden örerek tamamlıyoruz ve şişimizi bakın çeviriyoruz. Şimdi tekrar yine önden örerek devam edeceğiz. Bu on bir tane ilmeği bakın hemen başlıyoruz. İlk ilmeği örerek başlangıcımızı yapıyoruz. Çok fazla esnetmeyelim. Tekrar aynı şekilde hiçbir farklılık yok. Önden batıyoruz. Bu şekilde on bir tane ilmeği hemen hızlı bir şekilde örelim. on ve on birinci ilmeği ördük. Şimdi sıradaki gelen ilmek bakın ters duruyor. Yani diş olarak duruyor. Diğeri ise düz duruyor. Bu ters olanı düz olarak öreceğiz. Düz olanı da ters olarak öreceğiz. Yani gördüğümüz bakın şu dişli olan kısımlar ters örgü dediğimiz. Diğeri ise bakın başak şeklinde duran düz örgü. Ters düz, ters düz şeklinde. Yani bir önden bir arkadan, bir önden bir arkadan şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi önden ördüğümüz ilmeği arkadan örmemiz gerekiyor. Modelimizi kurabilmek için. İpi arka tarafa aldık. Bakın bu şekilde arkadan örüyoruz. Önde olan ilmeği ise bakın önden, yani düz olan ilmeği ise önden örerek tamamlıyoruz. Bakın diş şeklinde duran ilmeği arkadan örüyoruz. Düz olan, başak şeklinde olan ilmeği ise önden örerek modelimizi tamamlamış oluyoruz. Pirinç örneği bu şekilde bakın oluşmuş oluyor. Şu ortada görmüş olduğunuz model bu şekilde oluşuyor. Şimdi örneğimizde bu şekilde devam ederek son e, burada on bir tane hep önden ördüğümüz ilmeklerimiz vardı. Bu sonda beş tane ilmek kalana kadar, şimdi beş ilmek bırakana kadar aynı şekilde tarif etmiş olduğumuz gibi örmeye devam ediyoruz. Bakın bu sondaki on bir tane ilmeği önden, yani, e, önden örerek örmeye başladık. altı tane ör, e, önden batarak ördük. Şimdi bu noktada iki, dört, beş tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi burada bu kısımda, e, eksiltmeler yapacağız. Yani örmeden dönüşler yapacağız. Bunun için bakın iki, dört, beş tane ilmeğimiz kaldı. Buradaki ilmeği direkt soldaki şişimde olan ilmeği sağdaki şişime aktarıyorum. Bakın buradaki ipi aradan geçiriyorum bu, bu şekilde ve örgümü çeviriyorum.
Çevirdikten sonra burada aktarmış olduğum ilmeği tekrar sağ şişime alıyorum. Ve bakın iki, dört, beş tane ilmeği örmeden bırakmış olduk ki şu eğimli kısmı elde edelim. Yani buralar az olacak, orta kısımları öreceğiz ve tam bir form elde etmiş olacağız pufumuz için. iki, dört, beş tane ilmeği bırakmış olduk. Şimdi burada on bir tane haroşamız vardı. Yani önden ördüğümüz ilmeklerimiz vardı. Buna devam ediyoruz. Yine önden örerek bunu sayabilirsiniz. Eğer ilk kez başlamışsanız on bir tane ilmek önden örülerek tamamlanmış olacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Şimdi burada bakın diş şeklinde duruyor ilmeğimiz. Bunu e, ta, e, arkadan öreceğiz. Diğerini önden öreceğiz. Yani tam tersi. Dişli olan noktada ipimizi arka tarafa alıyoruz ve düz örgü yapıyoruz. Düz olan örgüyü de önden örerek ters yapıyoruz. Bakın bu şekilde eğim kazanmış oldu. Şimdi pirinç örneğimizi orta kısımda uygulayarak son kısımda bakın bu tarafta yine beş tane ilmek kalarak yine aynı örgümüzü devam ettireceğiz. Orta kısımda pirinç örgüsü, kenarlar haroşa olacak. Burada son beş tane ilmek kalana kadar devam ediyoruz. Bu kısımda son beş tane ilmek kaldıktan sonra bakın buradaki ilmeği sağ şişimize aktarıyoruz. İpimizi aradan geçirerek çeviriyoruz. Ve aktarmış olduğumuz ilmeği tekrar diğer şişimize alarak bu kenarda beş tane ilmek bırakmış oluyoruz. Şimdi örgümüze birebir aynen devam ediyoruz. on bir tane ilmeğimizi önden örmüştük. Başta iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bu şekilde sayabilirsiniz. İlmekler zaten belirgin olduğu için rahatlıkla görülüyor. Şimdi bakın burada diş e, örgümüz var. Bunu arkadan örüyoruz. Diğerini önden. Bir arkadan bir önden örerek şimdi burada son kısımda on tane ilmek kalana kadar bu işleme devam ediyoruz. Bakın burada son on tane ilmek bırakacağız. Burada şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane ilmeğimiz var. Bakın diğerini burada e, arkadan ördük. Şimdi on birinciyi burada önden örüyoruz. Şimdi toplamda on tane ilmeğimiz kaldı. Burada on tane ilmeği bakın ilk ilmeği alıyoruz. Şişimize aktardık. İpimizi aradan geçiriyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Aktarmış olduğumuz ilmeği tekrar diğer şişimize alarak burada şimdi on tane ilmek bırakmış oluyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on tane. Şimdi tekrar modelimizi örmeye geçiyoruz. Bakın düz görünen bu zaten on birinci ilmek olduğu için her defasında haroşayla yani önden başlamış olacağız. Sonra tekrar pirinç örneğimize dönüyoruz. Bakın diş olan noktayı, yani ters olan noktayı düz, düz olan noktayı ters örerek bu şekilde örgümüze devam edeceğiz. Tekrar bu kısımda da yine on tane ilmek bırakana kadar devam edeceğiz.
Bakın bu kısımda yine on tane ilmeğimiz kaldı. Buradaki ilmeği sağ şişimize aktarıyoruz. İpi aradan geçirerek örgümüzü çeviriyoruz. Buradaki ilmeği tekrar diğer şişimize aktararak yine aynı örneği örmeye devam ediyoruz. Bakın burada on birinci ilmek yine önden örülüyor. Zaten, e, düz olduğu için, e, tekrar önden örüyoruz. Bakın dişli nokta geliyor. Tekrar arkadan, önden devam ederek. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğiz. Artık eksiltme yapmayacağız. Şöyle detaylı olarak sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde çukurlaşma başladı. Şimdi burada sıra sonuna kadar modelimizi kuracağız. Pirinç örneğimizi. Burada on bir tane ilmek tamamen önden örülerek, yani ilk başta yapmış olduğumuz gibi tamamen önden örülerek devam edecek. Tekrar dönüşümüzü yapacağız. Bu kez hiç ilmek bırakmadan en baştaki ilmekle beraber tekrar modelimizi örmeye devam edeceğiz. Şimdi bu noktaya kadar gelelim. Bakın şuradaki kısmı nasıl örüyoruz? Şimdi modelimizi devam ettirelim. Bu kısmı sizlerle hemen paylaşalım. Bakın burada sıra sonuna yaklaştık. on birinci ilmeği ördüm. Burada on tane ilmeğimiz kaldı. Bakın burada bıraktığımız ilmek noktaları oldukça belirgin. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman iki tane azaltma, yani örmeden dönüş yaptığımız iki nokta var. Bir tane beşli bıraktığımız nokta var. Bir de onlu bıraktığımız nokta var. Şimdi bu iki noktayı gördükten sonra bu sıradan sonra tamamen sıra sonuna kadar örmüş olacağız. Yani artık bir, e, ilmek bırakma işlemi olmayacak. Sıra sonuna kadar öreceğiz. Tekrar modeli aynen devam ettiriyoruz. on bir tane ilmeği hep önden alarak örüyorduk. Kenarlar, bitiş ve başlangıçlar hep haroşa örgüydü. Şimdi hızlı bir şekilde devam edelim. Bakın sırayı bu şekilde bitiriyoruz. Son ilmeği de ördük. Örgümüzü çeviriyoruz. Ve hemen ilk ilmekle örmeye başlıyoruz. Tekrar bakın on bir tane önden örerek modelimizi aynen oluşturuyoruz. Burada eliniz örgüye alıştığı zaman, gözünüz örgüye alıştığı zaman fark edeceksiniz ki saymadan da, e, ilmeklere bakarak rahatlıkla yapmış olacaksınız. Bakın burada isterseniz iki, dört, altı, sekiz, on, on bir şeklinde sayabilirsiniz ama bakın on birinci ilmek düz görünüyor. Bunu önden örüyorduk ters şekilde. Dişli olan ilmeği ise arkadan alarak örüyorduk. Pirinç örneğine başlıyoruz. Bunu zaten alt kısımda böyle modele baktığınız zaman da gözünüz alıştığı zaman rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi bu aşamadan sonra bakın Burada yine beşli ve onlu eksiltmelerimiz var. Burada yine sıra sonuna kadar öreceğiz. Tekrar dönüşümüzü yaparak bu uca geldiğimiz zaman bakın bu kısmı zaten örmüş olduk. Şimdi artık burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi örgümüz devam edecek. Önce beş tane eksilteceğiz. Yani beş tane bırakıp örerek devam edeceğiz. Sonra bu kısımda beş tane bırakıp tekrar devam edeceğiz. Sonra on tane bırakacağız. Tekrar devam edeceğiz. Bu kısımda on tane bıraktıktan sonra bir sıra öreceğiz. Tekrar diğer sıra sonuna kadar normal son ilmeğe kadar örüp devam edeceğiz. Hep bu beş, beş, on, on şeklinde sonra bir sıra düz örüp örgümüzü tamamlayacağız. Bakın bu şekilde örgümüz formunu almış oluyor. Bu kenar kısımlar bu şekilde. Sonrasında bakın buradaki büyük örneğimize devam edelim. Burada kırk beş ilmekle başlamıştık. Sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi tamamladık. Şu kenar kısımda bakın bir, iki, üç, dört, beş, bu uç kısımda yirmi iki diş olana kadar örgümüzü devam ettirip bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi büyük parçamızda bakın son eksiltmeleri yaptıktan sonra bir sıra e, tamamen düz örerek devam edeceğiz. Son ilmeğe kadar bu işleme devam ettikten sonra bu parçayı birleştirmeye geçeceğiz bakın. Burada sıramızın sonuna kadar geldik. Şimdi artık eksiltmelere geçiyoruz. İki ilmeği aynı anda alarak bakın yine önden örerek ilmek çıkarıyoruz. Ve bu çıkarmış olduğumuz ilmeği tekrar diğer şişimize aktarıyoruz. Sonra tekrar iki ilmeği alarak önden örüyoruz. İlmek çıkarıp çıkarmış olduğumuz ilmeği diğer şişimize aktararak yine iki ilmeği aynı anda alıyoruz. Bu şekilde örerek eksiltmelerimizi yani kapatmamızı yapacağız. Kapattıktan sonra parçamızı birleştirmeye geçeceğiz. Son iki tane ilmeğimiz kaldı. İlmeğimize bakın diğer şişimize aktardık. İki ilmeği aynı anda alarak kesme işlemini yapıyoruz. Şimdi bu aşamada ipimizi yeteri kadar kesip çıkartacağız. Şöyle ilmeğimizi biraz esnetelim. Burada kenar kısmı dikecek kadar da şöyle biraz fazla ip bırakacağız. Yeteri kadar ipimizi kesip esnetmiş olduğumuz ilmeğimizden bakın bu şekilde çıkartıyoruz. Sonrasında dikmek için de böyle bir iğne kullanacağız. Hemen ipimizi iğnemize takıyoruz. Burada bakın şöyle göstermek istiyoruz. Örgümüz bu şekilde. Bu iki uç kısım birleşecek. Şu kenar kısım. Buradaki uç kısımlarda kapanacak. Fakat bir kısmını kapatacağız. Diğer kısım açıkta kalacak. İçerisine en son e, kılıfımızı ve elyafımızı doldurduktan sonra en sonunda bu ağız kısmını kapatıp bitirmiş olacağız. Şimdi şöyle örgümüzü çeviriyorum.
Bakın düz kısmı burası olacak. İpimiz burada. Hemen şu ağız kısmını kapatmamız gerekiyor. İpimiz burada. Bakın uygun ilmeklerden, bu diş diş duran ilmeklerden iğnemizi geçirerek ağız kısmını kapatıyoruz. Bakın bu şekilde geçirdikten sonra bu kısmı iyice büzüp burada ipimizi sabitlememiz gerekiyor. Sonra diğer kısmı dikmeye geçeceğiz. Hemen şöyle uygun boşluklardan geçirerek ipimizi burada düğümleyeceğiz. Şimdi bu noktada ipimizi sabitledikten sonra bu açık kalan kısmı dikmeye geçiyoruz. Bakın bu iki uzun parçayı dikerek tamamlayacağız. Karşılıklı uygun boşluklara batarak dikme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bakın karşılıklı ilmeklere batıp dikişimizi yapıyoruz. Bu şekilde ilmekleri karşılıklı dikerek buradaki uç kısma kadar geleceğiz. Buradaki uç kısma geldiğimiz zaman içerisine kılıfımızı yerleştireceğiz. Sonrasında elyafımızı doldurmaya geçeceğiz.
Kılıfımızı içerisine koyduktan sonra elyafımızı da doldurduk. En son ağız kısmını da dikerek içerisine yerleştirmiş olduk. Şimdi yine diğer kısımda yaptığımız gibi yine aynı şekilde şu dişli kısımlara batarak ağız kısmını, buradaki noktayı da kapatıp örgümüzü tamamlamış olacağız. Şöyle dişli noktalara batıyoruz. Ve bakın bu şekilde toplayarak bu kısmı da diğer uçta olduğu gibi kapatarak artık pufumuzu bitirmiş olacağız. Örgümüz için üç tane penye ip kullandık ve bu şekilde tamamlamış olduk. Yüksekliği kırk santim, çapı da yüz yirmi üç santim oldu. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.